Merhaba arkadaşlar. Bugün, her gün küçük adımlarla nasıl büyük başarılar elde edebileceğiniz hakkında konuşacağız. Her gün için küçük ama ulaşılabilir hedefler belirleyin. Bu, büyük hedeflerinizi parçalara ayırmanıza yardımcı olur. Her gün aynı saatte çalışarak bir rutin oluşturun. Düzenli olmak, ilerlemenizi sürdürülebilir kılar. Her gün yeni bir şey öğrenmeye çalışın. Bilginizi genişletmek, büyük hedeflere ulaşmanıza yardımcı olur. Küçük başarılarınızı kutlayarak motive kalın. Her adım önemlidir. Unutmayın, büyük başarılar küçük adımlarla gelir. Siz de her gün bir adım atarak hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, daha fazla motivasyon ve ipucu için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Unutmayın, dünya üzerindeki her birey küçük adımlarla büyük değişimler yaratabilir. Birlikte daha iyi bir gelecek inşa edebiliriz. İlham Veren Dünya.